Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran süreleri kimliği Üstad İslamoğlu hocamızın Bakara suresinin mesajını Yahudileşmeyin. İnşallah Rabbim faydalı kılsın. Okumaya çalışacağız. Rabbi şahli sedri ve yesirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bakara suresinin mesajı Yahudileşmeyin. Adam İblis kısasının bittiği nokta olan 40 ayette birden şu hitapla karşılaşırız. Ey İsrailoğulları! Bu hitabın ilk görüldüğü ayet onlara şu ihtarda bulunur. Ey İsrailoğulları! Bir dönem size verdiğim nimetlerimi hatırlayın. Siz bana verdiğiniz sözde durun ki ben de size olan vaadimi tamamlayayım ve kaygınızın merkezinde sadece ben olayım. Esasen ey İsrailoğulları diye başlayan ve yaptıkları hataları bir bir yüzlerine vuran ayetlerin muhatapları ölüp gitmiş, artık tarihin konusu olmuş olan İsrailoğulları değildir. Bizzat vahyin nüzül ortamında yaşayan Yahudilerdir. Kur'an hiçbir itiraz etmeksizin, hiçbir sorgulama yapmaksızın atalarının izinde giden Yahudilerin atalarının suçuna ortak olduklarını söylemektedir. Onların yüzyıllardan beri nesilden nesile aktardıkları yanlışların faili olmakla itham etmektedirler. Zaten onlar da bu ithama herhangi bir itiraza bulunmamışlardır. Tarih Medine Yahudilerin onlar atalarımızın yaptıklarıydı. Biz onlara şu şu hususta katılmıyoruz gibi bir itirazlarını kaydetmemiştir. Bu bölümde Müslüman İsrailoğulların Yahudileşme serüvenini dile gelir. Bununla verilen mesaj açıktır. Ey ümmeti Muhammed! Yahudileşmek İbranilere has bir sapma değildir. Eğer onların yaptıklarını yaparsanız onlar gibi olursunuz. Yahudileşmemek istiyorsanız onları Yahudileştiren hususlarda sakının. Bu hususları Bakara suresinin 40 ayetiyle başlayıp 116 ayeti boyunca devam eden pasajlardan şöyle özetleyebiliriz. Allah'a verdikleri sözde durmadılar. Her seferinde sözlerinden döndüler.
40 ile 64. 2. Allah'ın ayetlerini dünya menfaati karşılığında takas ettiler. Dini türenleştirdiler. Hakkı batıla karıştırdılar. İbadetleri istikametinden saptırdılar. Kazandıkları paylaşmaları emredildiğinde bunu yüksündüler. Allah'ın emirlerine boyun eğmediler. Yasaklarını çiğnediler. Diğer insanlara erdemli olmayı öğütlerken kendileri terk ettiler. Allah'ım bizleri muhafaza et ya Rabbi. Akıllarını kullandılar. Akıllarını kullanmadılar. Allah'ın kendilerine verdiği nimetlere nankörlük ettiler. Allah nezdinde ayrıcalıklı olduklarının zabına kapıldılar. Düşmanlarına, onların tanrılarına gönül verecek kadar da hayran oldular. Allah'ı yardımıyla ve mucizeleriyle gördükleri halde gözle görmek istediler. Allah'ım bu yağmur bağışlasın ya. Men ve selva gibi nimetlere nankörlük ederek kendi nefislerine zulüm ettiler. Hakikati kelimeleriyle kelime oyunlarına kurban ettiler. Yaşadıkları topraklarda hep fesat, savaş, kargaşa ve fitne çıkardılar. İman ve özgürlüğe soğan ve sarımsağı tercih edecek kadar da damaklarına taktılar. Allah'ın musibetler ve nimetler üzerinde verdiği mesajlara gözlerini kapayarak zımmen inkar ettiler. Kendilerine hakkı söyleyen peygamberlerine yalanladılar. Hakaret ettiler, saldırdılar, öldürdüler. İlahi emirleri maksatlara bakarak uygulayacakları yerde detaylara bakarak sulandırdılar. Allah'ın kelamını bile bile tahrif ettiler. İki yüzünü din haline getirdiler. Allah'ın kitabına göz ardı ederken elleriyle yazdıklarına Allah'ın kitabı muamelesi yaptılar. İç itilafları tefrikaya, tefrikayı da kan davasına dönüştürerek birbirlerine boğazına sarıldılar. Dostlarına düşman muamelesi yaptılar. Kinlerini kendi unsurları üzerinde teskin ettiler.
Kendi inanç köklerine tasdik eden bir vahiy geldiği halde ırkçılık saikayla inkar ettiler. Hakikati kıskandılar. Kendilerine gelmeyen hakikate düşman oldular. Kişiliklerini sattılar. Allah'ın indirdiğine inanın denildiğinde biz sadece kendimize indirilene inanırız dediler. Vahiy hayatta uygulayın denilince dıştan itaat eder gibi göründüler, içten isyan ettiler. Önce inançları bozuldu, sonra eylemleri bozuldu. Ahirette kendilerine özel muamele yapılacağını zehabına kapıldılar. Dünyevileştiler. Dünya hayatına aşırı bir arzuyla sarıldılar. Sadece işlerinden çıkmayan Hz. Muhammed'e değil, ona vahiy getiren Cebrail'e bile düşman oldular. Hz. Musa'ya gelen vahiyin son sürümü olan Kur'an vahiyine sırt döndüler. Peygamberlerine ve iyilere karşı tarih boyunca hep örgütlü hile, tuzak, entrika, sihir ve büyü peşinde koştular. Kelimelerle oynadılar. Sözü eğip büktüler. Dili tahrif ettiler. Uyanık geçirmelerine rağmen imanı verip karşısında küfrü aldılar. Sadece kendilerinin inkarıyla yetinmediler. Müminleri de saptırmak için çalıştılar. Yahudi olmayanlar cennete giremeyecek diyerek hakikata mensubiyeti değil, cemaata mensubiyeti hakkın ölçüsünü bildiler. Müslüman İsrailoğullarının nasıl Yahudileştiğini ayrıntılarıyla ve tarihsel örnekleriyle anlatılırken konuyu birden ara verilir. 122 ayette konuya yeniden dönülecektir. Fakat 108-121 arasındaki ayetler istiradi bir pasajdır. Adeta parantez açılarak Yahudiler hakkındaki bütün bu anlatılanlarla kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla denilmek istenmektedir. Allahu Ekber. Yani Hz. Musa'nın Yahudileşen ümmetinden söz ederken aslında Hz. Muhammed'in ümmetine aman Yahudileşmeyin denilmektedir. İşte Yahudilerin anlattığı pasajların arasında sıkıştıran muhatabı doğrudan ümmeti Muhammed olan pasajın ilk ayeti. Yoksa daha önce Musa'dan istenilen şeyleri benzerini siz de peygamberinizden mi istiyorsunuz? Kim imanı inkarla değiştirirse iyi bilsin ki doğru yoldan sapmıştır.
Allah'ım razı olsun. Ardından söz Yahudilere, Hristiyanlara arasındaki tartışmayı getirilir. Bu tartışma iki tarafın da hakikatin yerine cemaati koyduğu imha edilir. Hakikatin isimlere, neseplere, cemaatlere, dini gruplara nispet edilmeyeceği ifade eden şu ayet de taşı gediğine koyar. Sen onların inanç sistemini benimsemedikçe ne Yahudiler ne de Hristiyanlar seni asla kabullenmeyecekler. Onlara şöyle de: Allah'ın rehberliği var ya, işte gerçek rehberlik odur. Eğer sana gelen mutlak hakikatin bilgisinden sonra onların keyfi sistemine uyarsan Allah'ın elinde seni kurtaracak ne bir yar ne de bir yardımcı bulabilirsin. Subhana Sadakallahul azim. Subhana rabbika rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbim kabul etsin, Rabbim faydalı kılsın. Rabbim bu üstadımızın çalışmalarına ses veren öğrencilerden etsin bizleri inşallah. Rabbim kendi yolunda bizleri sabit kılsın. Rabbim inşallah paylaşmayı, infak etmeyi ve kendine has kulların arasına bizleri de katmasını Rabbimizden niyaz ediyoruz. Rabbimizden yardım istiyoruz. Rabbim ne olur bizi bize bırakma. Ne olur Allah'ım bizi bize bırakma. Hakkımızda hayırlısı neyse onu önümüze çıkart ya Rabbi. Sen bu paramparça olmuş bu ümmeti bu Kur'an'ın çizgisiyle yiğitleri var et. Olan yiğitleri de desteklemeyi bize o liyakati ver. Ve Kur'an şuuruyla, Kur'an bilinciyle inşallah Müslümanları Allah'ın izniyle dost ve kardeş edeceğiz. Sen emrettiğin şekilde ya Rabbi, Resul'ün bıraktığı şekilde inşallah ona sahip çıkacağız ve bir ana şefkati gibi o gücü, o kuvveti, o şuuru, o bilinci bize ver ya Rabbi. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Bizim yaptığımız bu hocamızın eserindeki bu çalışmayı da bu sadece bize okumak dışı o kadar emek vermiş ki Rabbim kendisine razı olsun. İnşallah üretenlerden etsin bizi. Rabbim okuduğumuz bu hocamın eserlerinden inşallah başta kendi hayatımıza, ondan sonra Kur'an'ın maksadına, Kur'an'ın bize getirdiği o müthiş takviyesine inşallah anlamayı ve yaşamayı bizlere nasip etsin Rabbim. İnşallah kendi nefsimize başta söz getirmeyi, önce soba kendini ısıtır. İnşallah biz de o şuurda olacağız. İnşallah başkalarını, başka kardeşlerimizi uyarırken kendimizi unutanlardan olmayacağız inşallah. Rabbim kabul etsin. Rabbim faydalı kılsın. Rabbim evimizi de dünyadaki cennetin şubesine eylesin. Amin.